Hukuk devletinin en temel ilkelerinden biri olan idarenin yargısal denetimidir. Bu ilkenin hayata geçmesi ancak idarenin her türlü eylem ve işlemlerinin yargı denetimine tabi olmasına bağlıdır. Bu misyonun ülkemizdeki temsilcisi de Danıştay'dır. Danıştay'ımız idarenin yargı yoluyla denetlenmesinin yanı sıra kamu ile vatandaş arasındaki ihtilafların çözümünde de nihai karar vericidir. Kararlarıyla alt derece mahkemelerine rehberlik eden Danıştay, anayasa ve yasaların uygulanmasını da garanti ediyor. Yüksek mahkemelerimizin her biri kendi görev alanları içerisinde adaletin en iyi, hızlı ve etkin şekilde tecellisi için çalışıyor. Türk milleti adına karar verme onurunu ve mesuliyetini taşıyan yargı organlarımızın her biri ülkemizde huzurun, güvenliğin, kalkınmanın, demokrasinin ve sosyal barışın muhafazasının teminatıdır. Bu konuda en küçük bir şüphe, en küçük bir tartışma yoktur. Makamlarımızdan ve ünvanlarımızdan öte 85 milyonun bir ferdi olarak hepimiz şu gerçeğe yürekten inanıyoruz. Nasıl geç gelen adalet, adalet değilse, topluma güven veren ve erişilebilir adalet sistemi de bekamızın güvencesidir. Tüm mahkeme salonlarımızda bulunan "Adalet mülkün temelidir" yazısı hem bu hakikati bize hatırlatır hem de medeniyetimizin adaletin tesisine verdiği ehemmiyeti ortaya koyar. Devlet, adaletle hükmettiği, adalet dağıttığı, adaletin tecellisini sağladığı müddetçe güçlüdür, dimdik ayaktadır. Adaletin olmadığı yerde huzur olmaz, refah olmaz. Milleti bir arada tutan bağ zayıflamaya başlar. Bunun için adli ve idari yargı fark etmeksizin adliyenin kapısını adaletin kapısı haline getirdiğimiz ölçüde geleceğimize güvenle bakabileceğimize inanıyorum.
Kıymetli dostlar, tabii burada şu hususu ifade etmek durumundayım. Biz adalete büyük önem veren ama aynı zamanda yakın tarihinde pek çok adaletsizliğe şahitlik etmek zorunda kalan bir milletiz. Adaletsizlik duygusunun insanımızın gönül dünyasında nasıl kırılmaya yol açabileceğini demokrasi mücadelemiz boyunca bizzat yaşadık, gördük.
Kocaeli merkezli 5 ilde düzenlenen Mahzen 43 operasyonlarında elebaşlığını Uğur Özgen'in yaptığı organize suç örgütü üyesi 27 şüpheli yakalandı. Kocaeli merkezli İstanbul, Tekirdağ, Bitlis ve Aksaray olmak üzere 5 ilde düzenlenen Mahzen 43 operasyonlarında organize suç örgütü üyesi şüphelilerin suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, rüşvet, yağma ve 6136 sayılı kanuna muhalefet suçları işledikleri tespit edildiği bilgisi paylaşıldı. DEM Partisi Mersin Milletvekilleri Ali Bozan ve Perihan Koca düzenlenen kahvaltı programında Mersin basınıyla bir araya geldi.
Bugün itibariyle sanıyorum bir yıldır kentin vekilliğini yürütüyoruz Ali Bozan'la beraber. Bir yıldır aynı zamanda sizlerle beraber sahada, havzalarda, çeşitli mecralarda yan yana geliyoruz. Bu anlamıyla bugün biraz daha protokolü aşan bir buluşma yapalım istedik. Her daim yan yana geldiğimiz zaman basın emekçileriyle, özellikle yerel basınla teması, istişarelerimizi kuvvetlendirmeden yana olduğumuzu ifade ediyoruz.
Gazetecilerin ve basın mensuplarının yaşadıkları sorun ve taleplerini dinleyen DEM milletvekilleri sorunların çözümü noktasında değerlendirmelerde bulundu.
Bu lobi çalışmasını yapabilecek misiniz? Böyle bir şey var mı?
Basın özgürlüğü dediğimiz şey demokrasinin, özgürlüğün, adaletin teminatı olan, sigortası olması gereken bir şeydir. 3 Mayıs Basın Özgürlüğü gününde sınır tanımayan gazeteciler bir rapor açıkladılar. 180 ülkede sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam 158. Ülkeyiz. Bu rakamlar bile cezaevinde bugün halkın haber alma hakkını ulaştırdığı için, hakikatin peşinde olduğu için cezaevinde rehin tutulan gazeteciler bile aslında basın özgürlüğünden ne yazık ki bahsedemeyeceğimizi gösteriyor.
Şimdi biz bundan tam bir yıl önce seçim çalışmalarını yürütürken sloganlarımızdan bir tanesi şuydu. Biz kazanacağız, Mersin kazanacak demiştik. Ve şunu ifade ediyorduk. Gerçekten seçilmişlerin toplum içerisindeki görünürlüğü, halkın seçilmişlere bakışı veya siyasetçilerin, özellikle milletvekillerinin siyaset yapma tarzı anlamında biz şunu ifade ettik. Dedi ki biz gerçekten çıtayı yükselteceğiz.
Bu bir yıllık süre içerisinde bunu Perihan Vekilimizle birlikte başarabildiğimizi düşünüyoruz. Arkadaşlarımız lobi faaliyetlerinden bahsetti, Mersin'in sahipsizden bahsetti. Biz genel seçim çalışmaları zamanında şunu söylemiştik. Demiştik ki bu kente dair, Mersin'e dair, Mersin'in bileşenlerinin, Mersin'de yaşayan yurttaşların tamamının ortaklaştığı konularda biz iktidarıyla muhalefetiyle bir araya gelmeye hazırız.
Öncelikle zaten eğitimde şiddet yasası çıkması lazım. Birinci önceliğimiz bu. Eğitimde şiddet yasasının çıkması zaten güvenlik önlemlerini artıracaktır. Böylelikle aslında sorun çözülecek. Zaten okula hiç girmemesi gereken, güvenlik önlemiyle girmesi gereken bir sürü veli ve öğrenci var. Dışarıdan kimsenin alınmaması lazım. Ha belki bir valilik gibi veya bir emniyet gibi koruma olmaz ama en azından bir dedektör kullanılabilir. Bir güvenlik personeli olmalı. Bunların hepsi bakanlığın aslında elinde. Meclis eğer eğitimde şiddet yasasını çıkarırsa bu önlemler de alınmış olur. Müfredatın tamamen bilimsellikten uzak olduğunu düşünüyorum. Bilimsel temeli olmayan hiçbir müfredat geleceği öremez. Tarikatların ve cemaatlerin kontrolüne geçmiş bir milli eğitim müfredatından bahsediyoruz. Biz buna karşı çıkacağız, o müfredatı geçirmeyeceğiz. Elimizden gelen bütün gücümüzle kullanacağız.
Adana'nın yöresel kıyafeti şalvara Türk Patent ve Marka Kurumu'nca coğrafi işaret belgesi verildi. Tescillenen şalvar için davul zurna eşliğinde kutlama yapıldı. Yüreğir Ziraat Odası tarafından unutulmaya yüz tutan Adana şalvarı tescili için 2021 yılında Türk Patent ve Marka Kurumu'na başvuru yapıldı. Dünse Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından Adana şalvarı için coğrafi işaret belgesi verildiğini açıkladı. Yüreğir Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın Doğan ve beraberindeki yönetim kurulu üyeleri şalvar giyerek Adana Valisi Yavuz Selim Köşger'i ziyaret etti. Yüreğir Ziraat Odası'na geçen üyeler davul zurna eşliğinde tescillenen şalvar için kutlama yaptı. O anlarsa renkli görüntülere sahne oldu.
Türk Patent ve Marka Kurumu Coğrafi İşaretler Daire Başkanlığı'na 2020'de başvurduk ve Adana şalvarımız tescillendi. Adana şalvarımız Adana ilimizde uzun yıllardır erkekler tarafından giyilir. Beli uçkurlu, ağı düşük, peyik parçalı bir şalvardır. Adana şalvarına coğrafi sınırda genelde karadon denir. Yani belden aşağı ayak bileklerine kadar bacakları örter. Üretiminde siyah, füme, lacivert gibi koyu renkli pamuklu kumaşlar ve poliviskon kumaşlar kullanılır.
Türkiye'de sadece Mersin'de bulunan nükleer temelli meslek lisesi olan Silifke Nükleer Enerji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde 55 öğrenci eğitim görüyor. Türkiye'nin nükleer alanda nitelikli iş gücü yetiştirmek amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile Akkuyu Nükleer Anonim Şirketi arasında imzalanan protokol çerçevesinde kurulan ilk mesleki teknik lisesi olan okulu ziyaret eden Mersin İl Milli Eğitim Müdürü Fazilet Durmuş, öğretmen ve öğrencilerle bir araya geldi.
Asla taviz vermeyeceksiniz. Zaman zaman silkeleneceksiniz ama ayağa kalkmayı bileceksiniz.
Okulu gezen ve dersler hakkında bilgiler alan Durmuş'a İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Fatih Burgut, İl Milli Eğitim Şube Müdürleri Bayram Duman, Cuma İvrendi, İbrahim Halil Ulaş ve İbrahim Kaya eşlik etti.
Gerçekten güzel bir proje bence, yani sizin fikirlerinizle.
Evet. Merhaba çocuklar. Hocam merhabalar. Nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Gençler nasılsınız? Buyurun. Evet, Türkiye'de biliyorsunuz Akkuyu'da bir nükleer enerji santral kurulum sürecimiz var. Dolayısıyla da Milli Eğitim Bakanlığı olarak ilimizde de valiliğimizin himayesinde ilk defa bir nükleer enerji mesleki ve teknik Anadolu Lisemiz kurulmuş oldu. Burada şu anda 60 tane öğrenci kontenjanımız var ve 55 tane öğrencimiz bulunmakta. Sınavla bu çocuklarımızı alıyoruz. İnşaat alanında ve iklimlendirme tesisat alanında öğrencilerimiz var. Önümüzdeki yıllarda metal ve makine alanlarında da öğrencilerimizin alım süreçlerini gerçekleştireceğiz. Burada aynı zamanda çocuklarımız Rusya'da da eğitim alacaklar. İngilizce ve Rusça eğitimler de alıyorlar. Bu çok kıymetli. Çünkü ülkemizdeki bu nükleer enerjinin başlangıç noktalarından bir tanesinde çocuklarımızı yarına hazırlama noktasında ciddi bir çalışma ve gayret içerisindeyiz.
Boncuk oyaları ile süslenen başlığıyla kıyafetimiz sizlerle.
Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız, Anneler Günü programı çerçevesinde Toroslar Belediyesi Teknik ve Mesleki Eğitim Kurslarının eğitmenleri ve kursiyerleriyle bir araya geldi. Kadın çalışanlarını birimlerinde ziyaret ederek belediye serasında yetiştirilen Anneler Günü çiçeklerini takdim eden Başkan Yıldız, daha sonra Tortek kursiyerlerinin hazırladığı Anneler Günü etkinliğine eşi Feride Yıldız'la birlikte katıldı. Osmaniye Mahallesi'ndeki Tortek merkezinde düzenlenen etkinlik yoğun ilgi gördü.
Belediyemizin hakikaten çok anlamlı işlerinden birisi olan Torte'mizin öğrencilerinin ürettiği bir sergideyiz. Tabii bugünün başka bir anlamı da var. Aslında benim burada olmamın temel sebeplerinden birisi de o. Dünyada hangi inanca, hangi düşünceye, hangi ideolojiye sorarsanız sorun, onlar için en önemli şey, en kıymet verilen şey anne mefhumudur. Annelere dair ne söylense az. Ama en çok annelerin kendisi söylemeli bence. Ben gerçekten annesini kaybetmiş bir arkadaşınız olarak bunun kıymetini daha fazla biliyorum. Yani insanın dünyada belki kaybedebileceği en değerli şeyi annesi. Bütün annelerimizin Anneler Günü'nü sizin nezdinizde kutluyorum.
Bal üretiminin başladığı Mersin'de arıcılar, glikoz ve aromatik maddelerle üretilen ürünlere dikkat çekerek gerçek balın maliyetinin 200 lira olduğunu, 300 liranın altında satılan hiçbir ürünün bal olmadığına vurgu yapıp vatandaşları uyardı. Türkiye'nin birçok alanda üretim merkezi olan Mersin'de arıcılar bal üretimi için kovanlarını doğaya çıkarttı. Çiçek balının hasadı öncesinde uyarıda bulunan arıcılar, bazı marketlerde bal adı altında ucuza satılan ürünlerin glikozla yapay olarak yapıldığını ve bal olmadığına değinerek vatandaşları bilgilendirdi.
Arıcılarımız şu an üretim için faaliyetlerine devam etmekte. Sezondan da umutluyuz. Ciddi anlamda kanayan yaramız ve üretim şevkimizi kıran ve gelecekte bu mesleğin önüne geçebilecek olan ve bu mesleğin, arıcılık mesleğinin yok olması tehlikesine karşı karşıya kalacağımız bir sorunumuz var. Ne yazık ki raflarda bal adı altında satılan ve balla, arıcılıkla hiçbir alakası olmayan ürünler. Bunlar tamamen hiçbir arı görmeden yapay ortamlarda, fabrikalarda karışımlarla Glikoz diye tabir ettiğimiz ürünlerin içerisine aromatik maddeler konaraktan elde ediliyor. Hiçbir şekilde arıyla alakası yoktur. Biz 2023 yılında gerçek malın toptan üretim maliyetini merkez biriminde harcadık. Yaklaşık 125-130 TL civarında bir üretim maliyeti çıkarmıştık ki bu sene artan maliyetlerle birlikte en az minimum seviyede 1 kilogram balın üreticiye maliyeti 200 TL civarından aşağı değildir. Piyasa şartlarında 300 TL altındaki bir ürün bal altında satılıyorsa bunun balla hiçbir alakası yoktur.
Samsun İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü AFAD tarafından teknik ekipman ve kıyafetlerin kullanıldığı 8 il ve 28 personelin katılımıyla yapılan kimyasal, biyolojik, radyoaktif ve nükleer tehditler tatbikatı nefes kesti. AFAD'da görevli 8 ilden gelen personele Samsun'da kimyasal, biyolojik, radyoaktif ve nükleer tehditler müdahale tatbikatı gerçekleştirildi. Tatbikatta kimyasal gaz atılan ortama teknik kıyafet ve maskeyle giren personeller gazdan etkilenmeyerek tatbikatı başarılı bir şekilde gerçekleştirdi.
Afet farkındalık eğitimi verirken afet gönüllülük sistemini de vatandaşlarımıza anlatmaktayız. 6 Şubat depreminden sonra ilimizde yaklaşık 25 civarında afet gönüllümüz oluştu. Bunlara eğitim vermekteyiz. Bunları destek afet gönüllüsü yapmaktayız. Şu an itibariyle 2000 civarında destek afet gönüllümüz var. Bunu hedefimiz 17 Ağustos depremine kadar 3000'e çıkartmak.
The United Nations. A recorded vote has been requested.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda oylanan Filistin'in Birleşmiş Milletler üyeliğini içeren karar tasarısı 9 hayır oyuna karşı 143 evet oyuyla kabul edildi. Kararda Filistin'in üyeliğe uygun olduğu belirtildi. New York'taki 193 üyeli Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin'in üyeliğini içeren karar tasarısı 9 hayır oyuna karşı 143 evet oyuyla kabul edildi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in hayır oyu, 25 ülkenin ise çekimser oy kullandığı tasarıda Filistin'in üyeliğe uygun olduğu belirtildi. Kabul edilen tasarıda şu anda Birleşmiş Milletler'de sadece gözlemci konumunda olan Filistin'e üyelik dışında ek hak ve ayrıcalıklar tanınmasıyla üye devletler arasında oturma, önerilere destek olma hakkı verildi.
Abstentions 25. Draft Resolution A/ES10/L30/Rev 1 is adopted.
İstanbul Çekmeköy'de işkenceye uğradıktan sonra yaralı halde bulunan köpeğe vatandaşlar ve belediye ekipleri sahip çıktı. Bir ay süren tedavileri sonrası vatandaşların Lokum ismini verdiği yaralı köpek Çekmeköy Belediyesi Kriye Center yerleşkesine alınarak hayata yeniden tutundu.
Burada. Gel. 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 Girecek mi? Yeni evim var Lokum. Çok güzel. Lokum da yazmışlar.
Gözleri ve vücudunun çeşitli noktalarından yara alan köpek, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Veterinerlik Hizmetleri ekiplerinin bir ay süren tedavisi sonrası hayata yeniden tutundu. Vatandaşların Lokum ismini verdiği ve bir süre kendi imkanlarıyla baktığı yaralı köpeğin yeni yuvasının adresi Çekmeköy Belediyesi Kriye Center yerleşkesi oldu. Yerleşkede özenle bakılan Lokum, rehabilite ve tedavi sürecini belediye gönüllüleriyle birlikte sürdürüyor.
Lokum bir arkadaşım tarafından Reşadiye'de bulunuyor. Güvercinlik alanda. Gözleri oyulmuş, vücudu hep yara bere iz şeklinde. Biz Çekmeköy gönüllüleri olarak bana ulaştılar. Biz birkaç arkadaş, gönüllü arkadaşlarla birlikte de hareket ederek İBB'ye aldırdık köpeği. Orada güzel bir operasyon geçirip gözü kurtuldu. Yaşam alanı yaratmak istedik tekrar. Burada yaşam alanı sürdürmek adına yeni bir hayata kavuştu.
TFF 1. Lig yolunda playoff 2. turu ilk maçında 1461 Trabzon'u ağırlayacak olan Mersin İdman Yurdu'nda biletler satışa çıktı. TFF 1. Lig'e yükselme hedefini sürdüren Mersin İdman Yurdu, çift maç eleme usulüne göre oynanacak olan playoff 2. tur ilk maçında 13 Mayıs Pazartesi günü 1461 Trabzon'u ağırlayacak. Tüm Mersin'i stadyumu doldurmaya davet eden Mersin İdman Yurdu bilet fiyatlarını da paylaştı. Paso üzerinden satışa sunulan biletlerde fiyatlar 20 lirayla 150 lira arasında değişkenlik gösteriyor.
Bu yaz Milletler Ligi ve 2024 Paris Olimpiyat Oyunlarında mücadele edecek olan A Milli Kadın Voleybol takımı her iki turnuvadan da altın madalyayla dönmek için hazırlıklarını sürdürüyor. Voleybol milli takımlar için düzenlenen törende konuşan A Milli Kadın Voleybol takımı oyuncuları hedeflerini açıkladı.
2 gün sonra Antalya VNL'e gidiyoruz. Antalya'da ilk işte Milletler Ligi'nin ilk ayağı. Heyecanlıyız yeni milli takım sezonu için. Çok yoğun başladık aslında. Kampa biraz bayağı hızlı girdik <laughs> ligden sonra ama heyecanı, motivasyonu gerçekten çok büyük bir yaz.
Valla çok güzel bir gece senin de söylediğin gibi. Biz de milli takımla çalışmaya başladık. Burada da birlikte olmak çok güzel.
Arkadaşım söyledi. Yeniden burada olmak çok güzel, çok heyecanlıyız milli takım sezonu için.
Tabii ki öncelikle hedefimiz VNL, sonrasında olimpiyat. Evet, olimpiyat çok büyük bir turnuva, çok büyük bir hayal, madalya istiyoruz. Çok şey istiyoruz, çok şey hissediyoruz o turnuvayla ilgili ama her sene olduğu gibi her maçı almak, her sayıyı almak istiyoruz. O yüzden tahminimce yine adım adım ilerleyeceğiz yolumuza.
Her sene yapıyoruz bunu. Hep beraber toplanıyoruz, güzel yemekler yiyoruz. Bizi kimse böyle görmüyordur şık bir şekilde. Herkes antrenman tişörtüyle görüyor. O yüzden mutluyuz, keyifliyiz. Turnuvalar başlamadan önce enerji depoluyoruz.
Yarından sonra Antalya'ya gidiyoruz hep beraber. Sonrasında da diğer ayaklar zaten biliyorsunuz. Sonrasında da en çok beklediğimiz zaten Paris Olimpiyatları var. Şu an için her şey çok güzel.
Filenin Sultanları geride bıraktığımız sezonda Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası ve Milletler Ligi şampiyonluklarıyla Türk milletine büyük bir gurur yaşatmayı başarmıştı.
Salut à tous, c'est Kylian. Voilà, je voulais m'adresser à vous.
Paris Saint-Germain'in yıldız golcüsü Kylian Mbappe sezon sonu takımdan ayrılacağını açıkladı. Fransız yıldız Kylian Mbappe sosyal medya hesabından Paris Saint-Germain kulübüne veda etti. 25 yaşındaki golcü oyuncu bir video paylaşarak sezon sonunda takımdan ayrılacağını belirtti.
Mon dernier match au Parc des Princes dimanche. C'est beaucoup d'émotions, beaucoup d'années où j'ai eu la chance
Yıldız golcünün adı yıllardır Real Madrid'le anılırken sezon sonunda bedelsiz olarak Eflatun Beyazlılara katılması bekleniyor. Mbappe bu sezon PSG formasıyla 46 maça çıkarken 43 kez fileleri havalandırdı, 10 kez de asist yaptı.
comme joueur, bien sûr, en côtoyant.